Arkadaşlar iyi akşamlar. Şimdi bana soranlar oluyor Yusuf Güney ile alakalı. Hani bir şeyler konuşuyor. Tabii ki işin magazinsel tarafı hep patlaktır zaten. Hani insanlar bir şekilde kendi PR'larını yapmak için bir veri bulmuşlardır. Bir böyle av. O anda o av onun av olduğunu fark etmek istemez. O bir kanal zanneder. O onu av olarak görür. Ve her türlü onu hamur gibi oynar ve dolayısıyla sana çok yanlış aksedilir. Bakın, Yusuf'taki Y, güneydeki G ve güneydeki Y. Güneydeki N ve E. Yusuf'taki U, U, Ü. Bunlar çok güçlü harfler ve bizi sanatçı kimliğiyle tanıştırdı. Kendisini sanatçı olarak tanıdık. Hatta belli bir kulvara seslenip hani birçok kişinin tanıyabileceği şekilde ünlü de oldu. Ama zaten G, Y harflerinin etkisi artık ortaya çıkmalıydı. Ve Yusuf Güney'in gördüğü şeyler ki aynı harflere sahip olan herkes bunu görebilir. İdrakı temizse, işte doğru biri olmaya çalışıyorsa. Bunu negatifte kullanırsa negatif güçleri de kendini manipüle edebilecek negatif güçlerle de karşı karşıya kalır. Ve Yusuf bu konularla alakalı evet alana bağlanabiliyor. Zaten Anlatmak Zamanı programında hani Erhan Kolbaşı'nın da programlarında buna benzer hikayeler anlatanlar var. Şimdi artık bunlara safsata diye bakmıyoruz. Çünkü safsata diye bakmak için zamanımızı geciktirmeyelim. Çünkü çok ciddi madde ve manayla yaşıyoruz derken işte bangır bangır bunu anlatmaya çalışıyorum. Maddede savaş kendi küresel enerjisinde bir sıkıntı olduğu görünüyor ama manada da bir sistemler var. Görünmeyen tarafta da bir işler yürüyor ve birlikteyiz ve onlardan da sorumluyuz. Sadece bilinç bedenimiz onları göremiyor. Görebilenler bu şekilde harflere sahip olanlar ve yetenekli olanlar işte.